Merhabalar, nasılsınız? Merkez Bankası faiz toplantısı öncesindeki ilk yayınımızdayız. Toplantı sonrasında da bir yayın yapacağız. Çünkü gerçekten çok karışık. Ben hiç bu kadar sisli bir ortamda bir tahminde bulunduğumu hatırlamıyorum gerçekten. O yüzden birazcık böyle temkinli davranmak istiyorum konuşurken. Bana göre 150 baz puanın üzerinde bir artış gelmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü dün piyasalarda 2 haftadır herkesin kullandığı rally terimini pek fazla kullanmak istemem ama biraz öyle bir durum var. Bir kere beklentiler 180 derece değişti. Neden? Biz Murat Uysal'ın son toplantısından sonra ya doları bıraktılar artık bittik biz diyorduk. Yüksek kur, yüksek kur diyorduk. Daha artar artar deniyordu. Şimdi yeni başkan, yeni bakan ve yeni bir ekonomi yönetimi tadında bir gene 3 ayaklı bir ne diyeyim reform söylentisiyle karşılaştık. Ben size şimdi iki senaryoyu da anlatmak istiyorum. Birincisi, demeçler geldi. Adımlar bugün saat 2'de gelecek mi o bekleniyor ama sadece bugün saat 2'de gelmesi yetmez. Daha devamlı olması gerekiyor ve yeni yıla kadar bu işin sürmesi gerekiyor. Hatta ocağa kadar sürmesi gerekiyor ki piyasalar sürdürülebilir kısmını alsın. Salı günü grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan her türlü şeyin yapılacağını söyledi ama ilginç bir şekilde yüksek faize de yatırımcımızı ezdirmemeliyiz dedi. Burada iki tane durum var. Faizler artsa bile borsada şimdi biz halka açık olanların bilançolarını görüyoruz. İkinci çeyrekte birazcık zor bir bilanço olmasına rağmen kötü şeylerle çok karşılaşılmadı. Tabii eskiye oranla kötüydü ama hani diğer piyasalara bakıldığında, diğer ülkelere bakıldığında ama bu işin borsada KOBİ'ler ayağı var. Yani biz KOBİ'lerin bilançolarını pek fazla görmüyoruz. KOBİ'lerde ne demek Türkçesini açarsam küçük yatırımcı var, orta yatırımcı var. Yani aslında iç piyasanın dinamiklerini hareketli kılanlara biz KOBİ olarak adlandırabiliriz. Faizler arttığında bu KOBİ'ler aldıkları kredileri ödeyemeyecekler. Çünkü faiz yükü binecek. Ne olursa olsun siz yüklü bir meblağda 0,1'lik veya ne bileyim 3 puanlık bir artış size inanılmaz yükler olarak, inanılmaz ek ödemeler olarak geri gelecek. Zaten şu anda kapanma döneminde olunduğu için yine bir tedirginlik oldu. Şöyle söyleyeyim. Bizim oturduğumuz sitenin yakınında içinde olan bir kafe var. Ve biz uzun süredir pandeminin kötü olduğunu biliyorduk. Hatta ben bir beyefendiyle karantinası bitmeden oraya geldiği için inanılmaz güçlü bir kavga da etmiştim. Lütfen evinize gidin diye. İnsanlar pandeminin ilerlediğini biliyorlar. Sonuçta bizim sitemize girmiyor, bizim sitemiz bağışıklığı var demek değil.
Açıklamalar olduktan sonra aynı kafeye, aynı insana gitmemeye başladılar. Yani insanımızda maalesef ki böyle yumurta kapı, yani birinin suratına demesi lazım. Evden çıkamazsın, evde oturacaksın, çok arttı, maskeni takacaksın. Türkiye'deki en büyük problem bu. Türkiye'deki yatırımcının tamam umudu var. Evet, inanıyor. Ki insanların da umutları var. Ama hep iyi olacak diye umutları var. Bir balık hafızası söz konusu. O nedenle birinin suratına bak pandemi var, evinde oturacaksın diyene kadar bu insanlar pek aymadılar. Piyasalarda aynı şekilde. O yüzden şu anda olumlu bir hava var. Merkez Bankası az olur. Bir anda kur şoku olur. Bana göre de 150-200 baz puan üzerinde bir artış ben beklemiyorum açıkçası. 475 baz puan diyorlar. Tabii ki de bu doların kafasına inmek için çok önemli ama ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediğiyle çelişiyor. Ya da bakın şöyle bir şey olabilir. Şimdi faizler arttığında KOBİ'ler ve X insanlar zarar görmesinler diye KGF, yani Kredi Garanti Fonu gibi bir sistem oluşturulacak ve diyecekler ki zorda olana ben kredi vereceğim. Bu sistemin geçtiğimiz senelerde işlemediğini görmüştük. Şimdi bu senaryonun iki yanı var Merkez Bankası faiz artışının. Siz medyanız tarafından faiz arttırıldı, Merkez Bankası bağımsız manşetlerini attırabilirsiniz. Ama enflasyon şu anda 11,89 olsa bile pazarda, konutta, yani hepimizin yaşadıklarında aslında çok daha yüksek bir enflasyon var. O nedenle siz şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan halkını mı heba edecek ama manşetlerde her şey çok iyi gidiyor mu yapacak? Yoksa piyasanın faizlerini düşük tutmaya devam edip bir şekilde kur şokunu atlatıp yoluna devam mı edecek? Çünkü her kur şoku geldi. Mesela Ağustos 2018'de bir kur şoku geldi 7.20. 2 sene bir ekstrem bir kur şoku gelmedi ta ki geçen bir ay öncesine kadar. Şimdi tekrar bir kur şokuyla mı yapılmalı? Yüksek faiz şu anda KOBİ'leri ve hani küçük işletmecileri o kadar fazla etkilemiyor. Ama yüksek kur ciddi anlamda etkiliyor. O yüzden burada alınacak kararda, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın alacağı kararda yüksek faize yüksek kur baskıları geliyor. Enflasyona yüksek kur baskı yapıyor. Yüksek faiz ileride tekrar bir enflasyonda baskı yaratabiliyor ama faizin enflasyona baskısını biz bir sene içerisinde göreceğiz. Ama yüksek kurun baskısını önümüzdeki aylarda göreceğiz. O nedenle bana göre çok belirsiz olmakla beraber pas geçilebilir veya 150-200 baz puan üzerinde bir artış olmayabilir.
Çünkü 475 baz puanlık bir artış faiz lobisi diye sürekli konuşulan ve yabancıların arttır, arttır, arttır dediklerinin de biraz mangalına benzin dökmek gibi olacak. Çünkü bu faiz işinde kolunuzu vereceksiniz, bacağınızı isteyecekler. Bacağınızı vereceksiniz, omurganızı isteyecekler. Yabancı kuruluşlar böyle. Bakın dünyada IMF diye bir gerçek var. IMF 1929'da buhranda Amerika'da insanların ellerindeki altınlar toplanarak, paraları vererek altınlar toplanarak kurulmuş sömürge ve insanları bir şekilde etki altına alıp yönetmek üzerine kurulu bir sistem. O yüzden IMF'nin Türkiye'ye ne yaptığını biliyoruz. Nitekim IMF şimdi resesyona giriyor deniyor. İşte IMF kötüye gidecek deniyor. Aynı şekilde bu borç kredi borçlanmaları veya işte yurt dışından alınan, ki şu anda Garanti Bankası ciddi bir sendikasyon kredisi de sağladı. Yani hala bu da şunu gösteriyor. Aslında Türkiye'nin kredibilitesi var. Çünkü neden? Yabancılar şu anda artacağına inanıyor. Yabancılar şu anda Türkiye'nin suyunun yabancıların istediği yere doğru dümeninin oraya kırılacağını düşündüğü için. Baktığımız zaman kurlara bakalım. Şimdi ben size iki senaryoda söyledim ama bana göre, bana sorarsanız 150 baz puanın üzerinde bir artış ben beklemiyorum. Hadi 200 olsun ama 300 baz puanın altındaki bir artış da bir işe yaramayacağı için pas geçilebilir. Yani dediler ki yani bir kere daha heba edelim denebilir. Bir ay daha doların ciddi dalgalanmasıyla karşılaşabiliriz. Şimdi yeni bakan, yeni başkan ve yeni ekonomi yönetimi diye anlatıyoruz. Naci Ağbal göreve geldikten sonra, Merkez Bankası yeni başkanı göreve geldikten sonra pazar gecesi, pazar günü gün içerisinde Berat Albayrak'ın istifasına giden yolda banka müdürleriyle buluştu ve banka müdürlerine ne dediyse ertesi gün ciddi bir satış ortamı oldu. Siz kurdaki sakin duruşu arkadan satılan dolarlarla, rezervlerle rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yaklaşık 6-7 aydır da Cumhurbaşkanı Erdoğan isteği doğrultusunda Merkez Bankası 110 milyar dolarlık bir satış gerçekleştirdi rezervlerde. Bu da bizi eksi 33'e götürdü. Sonra eksi 46 ve son bir haftada da 3 milyar dolarlık daha satışa götürdü. Yani demek oluyor ki kur rahatlarken aslında satış olduğu için rahatlıyor. Yani piyasa aslında pozitif rüzgarı alıp da ondan sonrasında değil. Aynı şey pazartesi günü olan kur düşüşünde Berat Albayrak'ın ortada olmadığı düşüşte de olmuştu. Berat Albayrak'ın ev hapsinde olanlar söyleniyor. Ben Berat Albayrak'ın bir dönem sonrasında tekrar kullanılabilmek için ortaya çıkacağını düşünüyorum. Berat Albayrak'ın istifasının manidar bir zamanda olduğunu düşünüyorum. Çünkü banka müdürleri satıyor, piyasada belirsizlik oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Siz panikle dolarlarınızı satarken kurumlar alıyorlar. Yani yılbaşına kadar ödenecek olan 9.8 milyar dolarlık borcun ben büyük bir kısmının bu geçtiğimiz 1-2 hafta içerisinde toplandığını düşünüyorum.
O yüzden de şimdi geri kalanının piyasadan alınmasının o kadar zarar vereceğini düşünmüyorum. Çünkü toplanacak olan toplandı. Merkez Bankası altın alımlarını durdurdu. Altın alımları durdurmasının nedeni bence arkadan toplanılan bankalar nezdinde ve belli kurumlar nezdinde toplanan dolarla alakası var. Altın aşı haberlerinden dolayı 4 gündür düşüşünü devam ettiriyor. Altın yatırımcısının bu anda sakin ve sabırlı olması gerekiyor. Neden? Çünkü altının onsunda şimdi aşı haberlerine bir bağışıklık, aşı haberlerine bir direnç sağlayana kadar bir ufak düşüş görebiliriz ama çok ciddi bir düşüş değil. 1863'te, 1863 ile 1890 arasında sıkışmış bir bant görüyoruz. Ancak şimdi aşılar çıkıyorlar, %90, %95 etkili deniliyor ama bunun bir bekleme süresi var. Yani bu aşı acaba bir sene etkili mi? Acaba bu aşının antikorları arttırması bir sene etkili mi? Hala hiçbir süre yok. O nedenle bu yabancıların söylediği gibi bogus denir bunlara. Yani ortaya atarlar bu haberleri. Siz böyle çark döner döner döner, satan alır, alan satar, böyle milletin kafası yanar ama büyük yatırımcı durur. Balina yatırımcı denir bunlara. Elinde yüklü miktarda dolar, altın tutan veya bitcoin tutana balina yatırımcısı denir. Nitekim şimdi bu balina yatırımcısına bakarsak altının balina yatırımcıları daha ortaya çıkmadı. Onlar böyle ağır ağır hareket ediyorlar. Kar realizasyonu olduğunda bunlar satarlar. Bakın dikkat edin, düşerken satmaz bunlar. Düşerken kesinlikle altında yüksek bir satış görmezsiniz. Yükselirken yüksek bir satış görürsünüz. İşte orada dikkat edilmesi gerekir. Mesela Bitcoin dün akşam, dün öğleden sonra 18.200 dolarlara kadar çıktı değil mi? Sonra bir anda 17.000, hemen bakalım şu anda Bitcoin kaç dolar olarak karşımıza çıkıyor. 17.689'a kadar geriledi. Neden? Çünkü 1 milyon Bitcoin'e sahip olan bir hesap balina yatırımcı dediğimiz satış gerçekleştirdi. Şimdi ben ne diyorum her seferinde kripto paralarda? Şimdi Bitcoin yükseliyor. Bu arada 10.000 dolardan başladı. 10.000 dolara şöyle deniyordu. Seçimlere 10.000 dolarla girerse artar diye, nitekim o artışını yapıyor. Yılın en maksimum seviyesinde şu anda. Şimdi 18.200'e geldi. Hop satış yedi. Bir balina çıktı. 17.689 oldu ama diğer balıklar duruyorlar. Şimdi 18.000'in tekrar üzerine çıkacak. Hop gene bir satış yiyecek. 19.000'in üzerine çıkıyor. Hop bir satış yiyecek. 20.000 doların üzerine çıktığında pek çok pozisyon bozulacağı için ciddi bir kar realizasyonu olacağı için tekrar düşecek. Ama 2022'ye kadar bakın IMF ne dedi? 2022'ye kadar realizasyonlar yani düzelme olmayacak dedi. Aynı zamanda ciddi bir resesyon var dedi. Havacılık sektörünün hisse senetlerinde iyileşme 2022'nin sonuna kadar olmayacak deniliyor iç kaynaklardan. Bankacılık endeksinde %5'lik bir artış var. Çünkü şu anda bankaların işte sendikasyon kredisi bulması, bankaların iyi gidiyor olması, faizlerle beraber bankaların rahat edecek olması gibi şeylerden bankacılık endeksi artıyor. Borsa beklentileri nedir? Rekor seviyede. Bana göre şişirilen bir borsa söz konusu şu anda. Hacim çok arttı. Balinalarla alabalıklar, yani balinalar büyük yatırımcılar, alabalıklar sizin benim gibi böyle küçük kar edebilirsin abi deyip girenler. Onlarla çok fazla böyle bir harmanlanıyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. O nedenle ben borsanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Borsaya gireyim mi derseniz bence hayır. Çok yüksek. 534'ten altın aldım diyorsunuz. Bakın ben ne diyorum? 490 ve altı alım fırsatı demiştim. Neden aldınız? Şimdi beklemeniz gerekecek. Beklemeniz gerekecek değil. Zaten bekleyeceksiniz ama bekleyin. Satmayın, bekleyin. Zararım fazla diyenlere sesleniyorum. Zaten ben size hiçbir zaman 535'lerden altın alın diye benim ağzımdan çıkmadı. Gözünü 550'ye çevirdi demiştim. Ama aradaki 15 liralık artış, siz ciddi yüksek meblağda almışsınızdır 3 milyon liralık, o zaman işinizi görür. Ama aldıysanız 10 gramlık 15 gramlık sizi düşüşe çevirir. O nedenle ne yapmanız gerekiyordu? 490'ı. Şu anda TL'niz varsa alım için harika zamanlardayız. Merkez Bankası faizlerinin bana göre 150 baz puanlık bir artış olacak ve ben yılın sonuna kadar kesinlikle tekrar bir kur şoku yaşayacağımızı düşünüyorum. Sürdürülebilir olma konusunda Türkiye ekonomisinden gelen adımların, lafların sürdürülebilir. Evet, beyanlar var, adımlar da ufak ufak atılıyor ama sürdürülebilirlik konusunda problem görüyorum. Bana hiçbir zaman bir haftada düşen veya bir haftada rekora giden şeylerin gerçek olduğunu inandıramazsınız ve inanmıyorum da. Kademeli, kademeli, kademeli. Bu kariyerde bile aynıdır efendim. Mesela çok süratli bir çıkış olur, çok süratli de bir düşüş olur. O nedenle çok fazla ben süratli olan şeylere inanmıyorum. Süratli olduğunda satışa hazırlanın. Çünkü orada mutlaka çıkanlar olacaktır. Yavaş yavaş olan şeylerde durun. O yüzden orada hareket olacaktır. Bitcoin, kriptolar geleceğin sistemleri olduğu için ben size bu kadar öneriyorum. Birisi yorumda Ethereum'cu yazmış. Evet, evet, evet. Ethereum'cu ve altıncıyım diyebilirim. O yüzden de şimdi dikkatli olmanız gereken bir zamandayız. Ama bana göre 150 ile 200 baz puanın üzerinde bir artış beklemiyorum. Biz mutlaka Aralık ayına doğru bir kur şokuyla tekrar karşı karşıyayız. Altında aşı haberlerine ek olarak kapanmaların artmasıyla tahvillerin yani hisse senetlerinin düşmesi ve tahvillerin artmasıyla altının onsunda da biraz düşüşler görüyoruz. Ama ben altının onsunun bu kadar karışıklık içerisinde çok ciddi düşeceğini düşünmüyorum. Ciddi düşeceğini düşündüğünü düşünmüyorum. Bu arada bakın Bitcoin'deki düşüşün nedenleri de haberlere baktığınızda görebilirsiniz. 60 milyon Bitcoin, 60 bin Bitcoin ciddi bir şekilde bir balina tarafından bir cüzdandan bir cüzdana devredildi. Bu da şunu gösterir.
Bilinmeyen cüzdanlar, bilinmeyen cüzdanlardan bilinmeyen cüzdanlara gidenler illegal şeyler olabilir. İllegal yani yasa dışı olanlara FBI'ın ve Amerikan Bakanlığı'nın el koyduğunu biliyoruz. O yüzden de Bitcoin'de bundan sonra 20 bin dolara daha seri bir şekilde ulaşılabilir. Çünkü bilinmedik hareketler yasa dışı olabilir. Yasa dışı hareketlerde el konulduğu için piyasada hareket edecek Bitcoin sayısı 21 milyondan daha da az inecektir. O yüzden de birazcık daha değerlenme olabilir. Bu gibi ani haberlerle, bu gibi balinaların hareketleriyle Bitcoin'de ufak düşüşler olsa da bunlar eğer yasa dışıysa yükselişi arttırabilir. Nitekim de şu anda baktığımız zaman 10 yıl önce Bitcoin alanın an itibariyle karı nedir biliyor musunuz? 1 milyar 526 bin milyon dolar. Yani siz işte bunu söylemeye çalışıyorum. Yatırımlarınızda inovatif olursanız, yatırımlarınızda cesur olursanız altın, dolar, euro gibi, borsa gibi daha konservatif yatırımlar olarak gördüklerimizden kripto gibi veya blockchain gibi daha riskli yerlere girerseniz, daha yenilikçi yatırımlara girerseniz kazanma şansınız çok yüksek. Bakın 10 yıl önce Bitcoin, 10 yıl önce bir ev aldınız. Bunun videosu da geliyor ama çünkü doğru hazırlamak istiyorum. Ankara'yı, İzmir ve İstanbul'u aldım şimdi. O yüzden orada birazcık böyle araştırmalarımı yapıyorum. İşte emlakçıları arıyorum, onu bunu arıyorum. Ne kadardı bana doğru söyleyin diye konuşuyorum. Siz 10 yıl önce aldığınız bir evi şu anda hala amorti edemediniz. 10 yıl önce yüklü bir Bitcoin alınmış olsaydı 1 milyar nasıl bir paradır, değil mi? Ya da ufak bir Bitcoin aldınız, 3 milyon 450 bin TL. Bu nasıl bir paradır? Hangi ev size bunu geri getirecek? O yüzden lütfen kripto paralara çok fazla gözünüzü çevirmeyin diyorum. Her yerde de kripto, kripto, kripto konuşuyoruz. Cumartesi günü bu hesapta Bitcoin anlamında, kripto paralar anlamında önemli bir isim Beste Süllü ile bir canlı yayın yapacağız. Onu da yine YouTube'a yükleyeceğim sizler için. Hemen ardından da Bitcoin'in, ben seviyorum böyle şeyleri. Bitcoin'in gelecekteki bir haritasına bakalım. Şimdi paralar, gökyüzü çok böyle iç içe girdi. Çoğunuz sevmiyorsunuz ama ben açıkçası az da olsa bir etkisi olduğuna inanıyorum. Bakalım gelecekte bizi Bitcoin anlamında neler bekliyor diyelim ve kapatıyorum. Saat 14'ten sonra toplantı haberlerinden sonra görüşüyoruz. Ben son şeyimi de söyleyeyim, tahminimi de. 150 baz puanlık bir artış, hatta pas bile geçebilirler. İnanılmaz sisli bir ortam var. Ha eğer ki Merkez Bankası bundan sonrasında bağımsızdır senaryosunu tekrar insanlara göstermek istiyorlarsa, ki bu yalancı çoban işine döndü. 475 baz puanlık bir artış olabilir ama emin olun bu yabancıların ekmeğine yağ sürmek olacaktır ve yetmeyecektir. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız belki ben daha rahat sizlere ulaşırım. Görüşmek üzere. Saat 14.30 gibi tekrar yayındayız. Bekliyorum.